Selamlar, ben Erbil. Bişeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuz daha önceden bir dispanser yapmıştım. Bu dispanserin yoğun istek üzerine biraz daha farklı modelini, biraz daha büyük bir modelini yapmak istedim. Hani her yerde kullanılabilecek profesyonele yakın bir dispanser istedim. Şimdi isterseniz onun nasıl yapıldığına bakalım. Daha önceden yapmış olduğum video otomatik sensörlü dezenfektan makinesini hemen şuradan izleyebilirsiniz. O tabii ki çok profesyonel bir şekilde değildi. Biraz amatör bir çalışmaydı. Bu işi biraz daha profesyonel görünümü sağlamak açısından farklı dizaynlar çalıştırdım. İlk olarak şişe olarak ne kullanabilirim? Araştırdım. En çok satılan şişe şu, şu veya şu yuvarlak şişelerde. Bu üç şişeyi buldum. Bu üç şişeden getirttirdim. Bunlar 1 litrelik. Daha önceki küçük bir şişedeydi. Çok fazla kullanım için iyi değildi. Yani çabuk bitiyordu içindeki dezenfektan. Okullarda, işte bürolarda, ofislerde, dershanelerde, iş yerlerinde tabii ki bu küçük bir cihaz. Hem de masa üstünde duran bir cihazdı. Bunu biraz daha geliştirmek istedim. Herkesin kullanabilmesi lazım. Şöyle ki YouTube'da bir sürü videoları var bunların. İşte Arduino ile yapıyorlar. Yani bir sürü çeşitte yapıyorlar. Benim düşüncem de şuydu. Çok fazla böyle Arduino bilgisi, elektronik bilgisi olması gerekmiyor diye düşündüm bunu yapan birisinin. Sadece işte bazı bileşenleri en azından lehimleyebilir, o şekilde yapması gerektiğini düşündüm. Ve buna göre bir proje oluşturdum. Şimdi ilk olarak şöyle başlayalım. Farklı farklı modeller projelendirdim veya farklı farklı modeller tasarladım. İlk olarak şöyle küçük bir model tasarladım. Bu küçük bir şişeydi. Sonradan bunu tamamen iptal ettim. Biraz daha şişman, <laughs> bunun biraz daha büyüğünü, şişmanını yaptım. Gördüğünüz gibi şişe içindeyim zaten. Şu tasarıma geldim. Bakın gerçekten çok basit bir tasarım. Dikdörtgen bir kutu. Gördüğünüz gibi içerisinde de şişe durmakta. Önüne bir kapak koydum ki bu kapaklarda çentikler var. Çentiklerle bu kapanabiliyor. Evet, hemen şöyle anlatayım. Neleri kullandım? İşte IR sensör kullandım. Tip 32C kullandım. Daha önceden 18650 pillerle yapmıştım. Şimdi 18650 piller bir bulunması, işlenmesi biraz zor. İşte buna şarj ünitesi lazım, şu lazım, bu lazım, farklı farklı şeyler lazım ve her yerde bulunamıyor. Tabii ki Facebook üzerinden 5 liraya 10 liraya bir sürü bulabiliyorsunuz ama ben de dedim ki bu daha çabuk bulunabilir bir şey olmalı. Bundan dolayı da bütün tasarımlara şunu ekledim. Bunu bütün elektronik malzeme satan yerlerde bulursunuz. Bu 3 tane AA pili alabiliyor. Onların haznesi, ünitesi. Şu şekilde takıyorsunuz.
İlk olarak buradan başladım. Nedir bu? Hemen şu alta takılıyor bakın. Şöyle göstereyim. Şu alta takılıyor. Ve bunun arkasından da şöyle içinden de bütün işlemlerinizi yapıyorsunuz. İlk olarak tasarıma bunu ekledim. Tabii ki bütün tasarımları aşağıda açıklama linklerinde bırakacağım. Bunun aynısını bir de 18650 pille tasarladım. İsterseniz onunla da devam edebilirsiniz. Aynı tasarım, sadece şurası 18650 pile göre tasarlanmış bir şekilde. Ondan sonra dedim ki açma kapama düğmesi aşağıda olmalı. Daha önceden yanlarda, sağda, solda yapılanları gördüm. Çok herkesin ulaşabileceği bir yerde olmamalı diye düşündüm. Alta koydum. Ondan sonra motor daha öncelerden motorun ucunu normal boş bırakmıştık. Boş bir şekilde akıyordu. Bunu da biraz değiştireyim dedim. Ne şekilde değiştirdim? Şöyle görmüş olduğunuz, elimde görmüş olduğunuz şöyle görünecek büyük ihtimalle. Renault 9'ların, Renault 12'lerin, Tofaşların da hemen hemen aynı. Onların camları sildiğimiz hazneden çıkan o sileceklerin fiskiyeleri diyelim. O fiskiyelerden aldım. Bunları şu şekilde şuraya alta monte ediyoruz bakın. Buradan da hortumunu takıyoruz. Evet. Ondan sonra IR sensörüyle başladım. Şu IR sensörünü kullanmıştım. Bu IR sensörü güzel, gayet başarılı bir IR sensörü ama bu tasarımda benim bu IR sensörü olmuyor. Olmuyor derken işte yamultmak gerekiyor. Yani şu kafaları yamultmak gerekiyor şu şekilde. Şöyle bakın. Şöyle yamultmak gerekiyor. Yamultabilirsiniz. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama bu sefer ayar düğmesi yukarıda kalıyor. Öteki tarafa yamulttuğun zaman problem oluyor. Ben de dedim ki şu IR sensörlerini kullanalım bakın. Bunların hepsinin açıklamalarda linklerini paylaşacağım. Gördüğünüz gibi bu IR sensörünü kullanalım dedim. Bu IR sensörü de şurada hemen içeriye giriyor. Şu şekilde. Bütün tasarım şurada. Bu bu şekilde oturuyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra motor kısmına geldim. Motor kısmını arkadaşlar içeriye hava vereyim, öyle üfleteyim dedim. Fakat o motorlar pahalı motorlar. Biraz daha ucuza bir motor buldum. 30 liraydı bu motor. Bu devir daim motoru, yani şuradan içeriden alıyor, buradan veriyor. Bu kadar basit. Ama bu da pahalı. 35 lira, 30 lira.
Şu motorları biliyorsunuz mutlaka. Bunlar 7,5-8 liralık motorlar. Eğer içine atarsanız, yani dalgıç motoru olarak kullanırsanız devamlı alkolün içerisinde veya ne bileyim işte sıvının içerisinde kaldığı için rahatlıkla dışarıya malzeme çıkartabiliyor. Yani dalgıç pompası olarak çok rahat kullanılabiliyor. Ama vakum yapmıyor. Yani şundaki gibi vakum yapmıyor. Dedim daha ucuza bir şekilde mal edebilir miyim? Kendim 3 boyutlu yazıcılardan çizdim. Thingiverse'ten aradım. Ama oradaki ne bileyim hiçbiri uymadı. Yani hiçbiri o vantuz veya ne bileyim o çekme gücünü sağlamadı. Şimdi burada iki opsiyonumuz var. İki opsiyonumuz nedir? Birincisi dalgıç pompa kullanacağız. Dalgıç pompa kullanabilmek için ağzının geniş olması lazım ki dalgıç pompayı içine koyabilmek için. Veya şöyle bir kesim işlemi yapacağız. Plastiği. Çünkü bu plastik devamlı üzerinde duracak. Biz buna ekleyeceğiz. Bu plastiği devamlı değiştirmemize gerek yok. Bu devamlı içerisinde duracak. Şöyle bir kesik yapacağız. Buradan rahatlıkla dalgıç pompayı içine sokabileceğiz. Ve üzerini tekrardan plastikle kapatacağız, yapıştıracağız. Neyle yapıştıracağız? Sıcak silikon gibi bazı malzemelerle bunu rahatlıkla Japonla bile yapıştırılabiliyor. Japonla yapıştırabileceğiz. Diğer ucunu da buradan çıkaracağız. Bu şekilde kullanacağız. Bu nedir? En ucuz maliyetli yapabileceğimiz iş. Yani 7 liralık bir motorla, bu da zannedersem 5 lira, şu plastikler bir 5 lira. Bunlarla bunu yapabiliriz. Şu plastikten bulabilirseniz, bunun tabi boyu çok uzun. Bunlara göre boyu çok uzun. Buna göre de tasarım yaptım. İsterseniz bu plastikten bulursanız, bu şişeden bulursanız buna göre de bir tasarım yaparsınız. Evet, çok konuştum biliyorum ama bunların hepsini anlatmak istiyorum. Şimdi Arduino ile yapmadım demin de dediğim gibi. Şimdi bunun nasıl yapıldığına bakalım. Bazı değişiklikler yapabilir miyiz? Nedir? Mesela IR sensörün altına koyduğunuz zaman devamlı akacak. Bazıları bunun devamlı akmasını istemeyebilir. Ya işte 10 saniye aksın diyebilir. Veya 15 saniye aksın, ondan sonra otomatikman kessin diyebilir. Bunun için Arduino almak gerekiyor veya şöyle bir zaman rölesi var. Zaman bu işte kuluçka makinelerine falan filan çok fazla kullanılıyor. Bunu kullanabiliriz. Ama bu da 25-30 lira gibi bir rakamı var. Artık bunu siz düşünmeniz lazım. Yani bunu kullan, bunu kullan, şunu kullan. Oldu bu 150 liraya çıktı. İşinizi görür mü? Şöyle basic bir modelde, yani burayı kes, işte dalgıç motoru kullan. IR sensörü sadece altında Dokununca çalışsın. Eğer devam ediyorsan daha fazla aksın ama insanlar istediği kadar alabilsinler yani bence hani bir kısıtlama olmamalı. Sonuçta tabii ki alkol pahalı, bu malzeme pahalı bir malzeme ama hani bazı insanlar çok böyle titizdir, pimpiriklidir. Hani iki kere üç kere yapacağına biraz bekleyecek, kullanacak diye düşünüyorum. Bilmiyorum, tabii ki bu tamamen sizin görüşünüze kalmış. Ben hepsinin seçeneğini, hepsinin opsiyonunu sizlere sunuyorum. Evet, bunun bağlantısını geçelim. Bağlantısı en basic yöntemdeki bağlantıyı yapacağım. Hemen hemen motorların zaten çalışma mantığı aynı. Voltajları da şu an bunların aynı. Yani 6 volt veya 5 voltla çalışabilecek motorlar bunlar. Bizde ne var? 4,5 volt var. 4,5 voltla rahatlıkla çalışabiliyorlar. Evet, şimdi bunların nasıl yapıldığına bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, 18650 bataryayla nasıl yapılır onu göreceğiz. Aslında şuradaki bağlantıların hepsi aynı. Sadece değişikliğimiz nedir? 18650 piller şarj edilebilir piller. Lakin bunun içinde bir şarj ünitesi gerekli. Şöyle küçük bir aletimiz var. Şarj ünitesi. Bu şarj ünitesiyle beraber 18650 şarj ünitesi dediğiniz zaman internette rahatlıkla bulabilirsiniz. Tabii biz burada tek pil kullanacağız. Böyle iki pil değil. Fritz'de tek pil bulamadım. Bu şekilde iki pil buldum. Ama biz tek pilini kullanacağız. Negatif arkadaşlar, eksi kutbunu, yani pilin eksi kutbunu şurada B eksiye bağlayacağız. Şu kartın üzerinde görürsünüz B eksi. Artı ucunu da B artıya bağlayacağız. Yani batarya eksi, batarya artı. Out, şurada da out artı yazar arkadaşlar. Out artıdan da anahtarımıza giriyoruz. Anahtardan çıkıyoruz. Yine tip 32C'nin emitör ayağına bağlıyoruz. Ve yine aynı şekilde IR sensörümüzün de VCC yani artı ayağına bağlıyoruz. Hemen IR sensörünü anlatmıştık. Yine aynı şekilde anlatalım. Ground'unu bağlıyoruz. Buradan negatif alıyoruz. Burası out 2, out eksi, out eksiden geliyor. IR sensörümüzün ground'una, yani eksisine negatifine, bir ayağı da motora gidiyor. IR sensörümüzün bakın A0 ve D0 var. Bu IR sensörde. Diğer IR sensörde sadece 3 ayağımız, 3 bacağımız vardı. Bunda 4 bacağımız var. Biz D0'ı kullanıyoruz arkadaşlar. A0'ı değil, D0'ı kullanıyoruz. D0'dan 1K ohmluk dirençle bizim tip 32C'nin base'ine giriyoruz. Şu base ayağı. Şimdi tip 32C'nin hemen şöyle göstereyim. Emitör, konnektör ve base. Base'e buradan girdik. Tetiklemeye girdik. Ve buradan da, yani konnektörden de motora. IR sensörü hareketi algıladığı zaman buradan bir tetikleme gönderiyor. Bu tetikleme de bunun bacağını açıyor. Şu bacağı açıyor.
Ve buraya elektrik geliyor ve motorumuz pompalamaya başlıyor. Evet, bu kadar. Evet, bağlantı şemasını gördünüz. Bağlanmış iki tane hali hazırda dezenfektanlarımız var, otomatlarımız var. Şimdi ilk baş bununla başlayalım. Bu baskı biraz daha uzun. Daha önce de söylemiştim. Şu tarzdaki şişeler için kapağı büyük geniş olduğu için içine rahatlıkla motoru koyabiliyoruz. İçerisinde motor var. Motoru rahatlıkla içine koyabiliyoruz. Hortumunu çıkarttım. Şuradan göstereyim size. Hortuma bir tur attırdım. Şimdi bir tur attırmamın nedeni şu arkadaşlar. Aşağıya saldığımda IR sensörü, yani motor kapansa bile dezenfektan akmaya devam ediyordu. Ya bunu daha başka yerde de görmüşsünüzdür. İşte iki tane kovada birbirlerinden su çekip birbirine motorsuz şekilde aktarımı yapılıyor. Ama bu nedir? Seviyesi biraz düşük olması lazım. Biz biraz bu hortumların seviyesini yükselttik. Bundan dolayı devamlı akma olmuyor. Bu akarken bir vakum yapıyordu. O vakumla beraber de sıvıyı boşaltıyordu. Biz yukarıya doğru bir tur attırdık. Bundan dolayı bu kesildi. Artı şuraya gördüğünüz gibi bir tane valve koydum arkadaşlar. Check valve koydum. Bu check valve bütün akvaryumcularda bulabilirsiniz. Zaten hortumda akvaryum hava hortumu. Akvaryum hava hortumu ile beraber rahatlıkla her türlü akvaryumcuda bunu bulabilirsiniz. Bunun sistemi bu şekilde. Pil olarak 18650 pilin şundan aldım. Yine açıklamalarda gösteririm. Bunu buraya koyuyoruz. Şöyle rahat bir şekilde içeriye doğru takıyoruz. Çok basit bir şekilde kullandım. Yani daha önceden işte yapmak, işte yay koyuyordum falan, onlarla uğraşmıyorum. Şimdi bunu hazır alacağız. Direkt içine takıvereceğiz. Buna gelelim arkadaşlar. Bu da motorumuz dışarıda. Bir vakum sağlıyor ve tekrardan suyu dışarıya atıyor. Bunda da yine aynı şekilde bir check valve kullandım. Check valve kullanmamın nedeni şu arkadaşlar. Su geriye gitmeyecek veya işte sıvı ne kullanıyorsanız geriye gitmeyecek. Şöyle buradan açıyoruz. Açıldı. Bakın. İstediğiniz kadar kullanıyorsunuz. Kendisi durdu.
Evet. Bunu arkadaşlar AA pillerle, yani normal kalem pille yaptım. Ama bunun aynı modelini yine 18650 pile göre de yaptım. Bunların hepsini görebilirsiniz. Hepsini kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da STL'sini paylaşacağım. Bu daha geniş. Daha geniş olmasının nedeni, birkaç tane gördüm. Şu tarzda biraz boyları kısa ama şişman. Benim gibi. Boyu kısa, şişman. <laughs> Neyse. Onları da kullanabilmeniz için bir tane de büyük bir STL yaptım. Bunları da kullanabilirsiniz. Boyları tutuyor. Hani bunun yapısı biraz geniş. Belki beğenmezsiniz ama tabii şekli bunun biraz daha güzel. Bunun şekli biraz daha güzel. Böyle düz bir şekli yok. Bunun şekli daha güzel. Ve motoru burada yukarıya değil de bunda aşağıya koyabiliyorsunuz. Hemen şuraya bağlayabiliyorsunuz. Evet, çünkü geniş olduğu için. Evet. Arkadaşlar inşallah umarım işinize yarar. Vallahi benim işime yaradı. Yani çalıştığım yerde iki tane taktım. Evimde bir tane taktım. Daha bir sürü var. Daha takabilirim bunları. İnşallah sizin de işinize yarar. Umarım ki işinize yarar. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.